Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için çok güzel yepyeni resimlerle geldim arkadaşlar. Ee, sizler için Hazal Subaşı'dan yepyeni çekilmiş fotoğrafları sizler için sunuyorum arkadaşlar. Hazal Subaşı e, çok güzel fotoğraflarıyla e, magazin gündemini alt üst etti ve Hazal Subaşı e, yepyeni e, resimler çektirdi ve herkesi yine kendine hayran bıraktı. Ve biliyorsunuz Hazal Subaşı Çukur dizisinde e, Çukur dizisinde oynuyor e, ve çok güzel herkes tarafından sevilen sahneleri var. Ve e, dizide Yamaç karakterinin karısı ve herkes onun e, ne kadar güzel bir e, rol oynadığını şahidi ve çok seviyorlar. E, ve herkes e, çok merakla Hazal Subaşı'nın yepyeni resimlerinin çıkmasını bekliyor. Hazal Subaşı e, Erkan Meriç'le e, biliyorsunuz Adını Sen Koy dizisinde olmuştu ve herkes tarafından e, beğeniliyordu, seviliyordu. Umarım sizler de Hazal Subaşı'nı beğeniyorsunuz.